Keldeyus, uğursuz it. Kabahat bende, kabahat bende. Vuraydın başını, ayıraydın ikiye. Ah be Bamsı, ah be Bamsı. Ne durursun, ne durursun.
Hele sakin olasın Bamsı.
Beyim, beyim kurbanın olam. Koy veresin beni, koy veresin beni de kaleye gireyim. Helena'nın canı tehlikededir, ahvali belirsizdir. Duymaz mısın iti beyim, öldüreceği onu der.
Biz seninle ne konuştuk Bamsı? Evvela sakin olasın. Öfken nice dert açtı başımıza. Yeni bela mı istersin? Teo'nun Yağız itinden haberi yoktur. Vasilius, Yağız itinin cesedini görünce Helena'dan şüphe etmeyecektir. Ural'ın sözlerine itibar etmeyecektir. Helena'nın değil, Ural'ın başı beladadır.
Ha, iyi, iyi. Yani Helena iyidir dersin değil mi beyim? İyidir. Hem Teo Yağız itini gönderdiğimizi de bilmez. Doğru, iyidir, iyidir. Lakin beyim, onu böyle kanlı, canlı görmedikçe içimde tepinen ayılar beyim durulmazlar. Durulmazlar beyim.
Merak etmeyesin.
Eyvallah beyim. Müsaadenle, müsaadenle.
Beyim, beni emretmişsiniz, talimhanedeydim.
Seninle konuşacaklarım vardır Dündar. Gel hele benimle.